Kaya tuzu, sodyum klorürün diğer adıdır ve genel olarak sofra tuzu olarak da değerlendirilmektedir. Renksiz ve beyaz olabilmesinin yanında, hafif mavi, koyu mavi, mor, pembe, kırmızı, turuncu, sarı ve gri de olabilir. Büyük su kütlelerinin buharlaşması sonucunda ortaya çıkan kaya tuzu, büyük rezervler halinde bulunmaktadır. Himalaya bölgesinde bulunanları ise Himalaya tuzu olarak bilinmektedir. Lakin kaya tuzu ve bilindik sofra tuzu arasında farklar da mevcuttur. Kaya tuzu, genellikle daha saf ve az miktarda bulunduğu için daha pahalı olabilir. İyon eklenmiş ticari tuzların aksine, daha kristalli ve tanecikli bir yapıdadır. Tuzlu tadı daha azdır ve kimyasal işlem görmemiştir. Sofra tuzunun yerine mineral zengini olması nedeniyle kullanılabilir ve yüksek kan basıncı, şişkinlik gibi problemler yaratmaz. Sindirime yardımcı olur ve laksatif etki göstererek sindirim bozukluklarına engel olur. İştahı iyileştirir, gazı alır ve mide yanmasını yatıştırır. Minerallerin hücreler tarafından emilmelerini sağlar. Vücudun elektrolit dengesinin sağlanması ve pH dengesinin korunması konusunda ciddi faydaları vardır. Kan dolaşımını uyarır ve toksik minerallerin atılmasına yardımcı olur. Kan basıncını dengeye getirir ve düşük ve yüksek kan basıncına engel olur. Açlığa sebep olan mineralleri dengeye getirir ve böylece kilo vermeye yardımcı olur. Kaya tuzu, pek çok rahatsızlığın tedavisinde kullanılabilmektedir. Romatoid artrit, uçuk, inflamasyonlar ve böcek ısırıklarına çözüm olabilmektedir. Limon suyu ile birlikte tüketimi, mide kurtçuklarına karşı iyi gelir ve kontrollü kusmayı sağlayabilir. Gribe de iyi gelir. Solunum problemleri ve sinüziti olanlara iyi gelebilir. Kaya tuzu ile gargara yapmak, boğaz ağrılarına, boğaz şişkinliklerine, kuru öksürüklere ve kızarmalara iyi gelir. Ayrıca, suda çözdürüp buharını koklamak, astım, bronşit ve diğer burun veya kulak rahatsızlıkları olanlara iyi gelebilir. Artrit, romatizma, böbrek ve idrar kesesi taşlarına iyi gelebilir. Ayrıca, yara ve aknelere de iyi gelebilir. Kaya tuzu, diş beyazlatma veya ağız kokusu giderme amacıyla da kullanılabilir. Banyoda, beden tuzu olarak kullanılabilir. Kaya tuzlu suda banyo yapmak, su tutumuna engel olur, kas ağrılarını alır, uykuyu düzenler, detoks etkisi yaratır ve kan basıncını düşürür. Ayrıca, stresi ve ağrıları da alır. Kas kramplarına engel olur. Kas krampları olanlar, bir kaşık kaya tuzunu suya döküp, bu sudan ara ara bir iki yudum alabilirler.
Temel minerallere sahip olduğu için, bağışıklık sistemine de iyi gelir. Solunum, dolaşım ve sinir sistemi problemlerinin üstesinden gelmenize yardımcı olur. Salya ve diğer sindirim sistemi sularının akışını sağlar. Bakır kap çanakların içinde kırmızı hale gelene kadar bekletilebilir. Kemikleri ve bağ dokuları güçlendirir. Ciltte ölü hücrelerin birikimi, yaşlı, kötü bir cilt görünümüne sebep olabilir. Kaya tuzu, ölü hücrelerin ciltten atılmasını sağlar ve cildin doğal katmanının korunmasını sağlar. Ayrıca, cilt dokularını kuvvetlendirir ve cildi yeniler, genç görünmesini sağlar. Kaya tuzu ile peeling yaparak, cildinizde bu etkileri elde edebilirsiniz. Mineral zengini olduğu için, peeling ürünü olarak kullanılması, cildinizin beslenmesine de yardımcı olur. İyi bir temizleyicidir. Tuz tanecikleri, cildinizi her türlü sabundan daha iyi temizler ve cildin kolay nefes almasını sağlarlar. Yıkama suyunuza bir kaşık kaya tuzu ekleyerek kullanabilirsiniz. Kaya tuzu bulunan suda biraz durmanız, tuzdaki mineral ve besinlerin vücudunuz tarafından emilmesine yardımcı olur. Cildi kurutan bir etkisi olmadığı için, ayaklar ve ellerde kullanılabilir. Tırnak altındaki sarılıklara karşı kullanılabilir ve böylece tırnakların güzel görünmesini sağlar. Kaya tuzunu, limon suyu ve zencefil ile karıştırdıktan sonra tüketerek, cilt sarkmalarına engel olabilirsiniz. Temizleyici özelliklerinden dolayı, saçtaki ölü hücrelerin ve kirin temizliğinde kullanılabilir. Ayrıca, şampuanlar gibi cildin doğal yağını yok etmez. Saçınızı bu karışım ile yıkadıktan sonra soğuk suyla durulayabilirsiniz. Saç kreminiz ile kaya tuzunu karıştırıp saçınıza sürebilirsiniz. yirmi otuz dakika bekledikten sonra yıkamanız, saçınıza hacim kazandıracaktır. Boğaz ağrısı ve grip formülü ile gargara yapılabilir. Kullanmak için, yarım çay kaşığı kaya tuzu, bir bardak ılık suya ekleyin, karıştırın ve gargara yapın. Kaya tuzunu toz haline getirmeden hemen önce, bir çay kaşığı karbonatla karıştırın. Dişlerinize sürün ve parmaklarınızla çalıştırın. Bu uygulama, dişleri beyazlatır, plağın giderilmesine yardımcı olur ve diş etlerine önemli faydalar sağlar. Arı sokmalarını ortadan kaldırın. Arının soktuğu anda, etkilenen bölgeye kaya tuzu konulmalı ve üzeri örtülmelidir. Bu uygulama, anında rahatlama sağlar ve şişkinliği önler. Yorgunluğun giderilmesi. Su kabına bir avuç kaya tuzu eklenir ve bacaklar bu kapta on beş yirmi dakika bekletilir. Bu yöntem, kısa sürede yorgunluğu ortadan kaldırır. Tüm bunlara ek olarak, kaya tuzu yiyeceklere ve salatalara eklenerek direkt tüketilmektedir. Kaya tuzu zararları.
Doğru tüketildiğinde yardımcı olan kaya tuzu, fazla tüketildiğinde ciddi sorunlara neden olabilir. Ayrıca, kaya tuzunun bazı yerlerde satılması, doğal ve gerçek olmadığı için, tüketildiğinde kalp ve damar sorunlarına neden olur. Kalp, damar ve böbrek hastaları asla sodyum içeren kaya tuzu tüketmemelidir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.